Evet, kayda başladık. Şimdi çok iyi haberleri aldık sizden.
<laughs> Evet hocam.
Ekran paylaşımı yapabilecek misiniz? Şu anda ne durumdayız?
Yapayım hocam. Şuradan bağlanmaya çalışayım şeye.
Tamam. Tamam. Size zahmet. Aha, tamam, size zahmet.
Şimdi kapattım programı da. Yani yeni çalışıyordu. Yine yeni kapattım, öyle söyleyeyim. Hemen bağlanmaya çalışıyorum.
Hı
Bir saniyenizi rica edeceğim.
hı. Sonuçları aldıysanız eğer aldığınız sonuçları da paylaşabilirsiniz direkt.
Aslında rapora yazdım. Raporu şimdi gönderiyordum. Unutmuşum göndermeyi.
Hı.
Raporda var aldığım sonuçlar ama direkt açarsam da görünür diye düşünüyorum. Şimdi bir daha bir şey.
Tamam. Tamam.
Hocam şöyle ben anlatayım hem de açılırken.
Evet.
Bu loss ve valus değerleri vardı. Onları alamıyorduk aslında şimdiye kadar.
Hı hı.
Şu anda ben o değerleri çok rahat şekilde alabiliyorum.
Hı hı.
Hani bir tık daha belki değerler birbirine yaklaşırsa daha iyi olur diye düşündüm. Fakat tam anlamıyla şey yapamadım, yaklaştıramadım, öyle söyleyeyim. Normalizasyonda sıkıntımız varmış. Normalizasyon verilerini yaparken şey yapıyormuşuz, sıkıntı yaşıyormuşuz.
Normalizasyon derken ha, sesiniz gitti ama. Sesiniz gitti. Hatice Hanım, sesim geliyor mu?
Şu an sizin sesiniz geliyor hocam. Benimki geliyor mu?
Şu an geliyor, evet.
Ah, süper. Bilgisayara geçince otomatik telefonu kapattı da hocam, özür dilerim.
Ha, estağfurullah.
Şimdi Anaconda'yı açtım. Açılıyor hocam, yani öyle söyleyeyim. Rapora en son aldığım şeyi gösterebilirim dilerseniz eğer. Şuradan
Hı hı, hı.
en son aldığım verileri göstereyim. Şu an görünüyor mu hocam ekranım?
Şu an, evet, şu an görünüyor. Biraz büyütebilirsek, biraz şöyle
Evet hocam, büyüteyim bir saniye.
zoom in yaparsak scroll'la veya mouse kontrol scroll'la sanırım oluyor. Kontrol scroll.
Yapıyorum ama olmadı. Bir daha deneyeyim. Heh, şöyle iyi mi hocam?
Biraz daha büyütürsek tam göremiyorum şu anda.
Kaydırayım. Bir saniye hocam.
Ben zoom yapıyorum.
Ben şöyle kaydırayım. Düzeltemedim hocam. Niyeyse gitti. Bir daha şöyle. Heh.
Şu altta şey yok mu? Sağ altta zoom şeyi.
Hocam göremedim ya şeyde, programda. Bir daha bakayım şuradan.
Word, Word'de Word'de Word, Word.
Ha, tamam. Okey. Gördüm dediniz. Çok özür dilerim.
<laughs> Tamam, yeter, yeter. Tamam, yeter, yeter.
Şöyle yapayım, hatta kaydedeyim, direkt değerlere odaklanalım.
Hı
Hocam şimdi şöyle değerlere baktığınızda şimdi kodun içerisinde bir kısım var. Ben şuradan Anaconda'yı da açtım aslında, onu da yansıtabilirim.
hı.
Normalizasyon yaptığımız bu eğitim verisini aldıktan sonra daha iyi sonuç üretmesi için kullandığımız bir kısım var. Kod bloğu var. Çok küçük bir kısım.
Hı
Burada maksimum minimum değerlerini kullanarak yapıyor. Standart sapmayı kullanarak yapıyor. İçindeki sapma değerini kullanarak bir normalizasyon yapıyor. Yani aslında 4 tane yöntem vardı. Ben totalde bu 4 yöntemi de değerlendirdim. 4 yöntemi de yani uygulamaya çalıştım. En son benim şu anki kodda kullandığım yöntemde şey yaptı.
hı.
Kullandığım yöntemde sadece durumu değerlendirmeme izin verdi. Yani şu anda sadece bu aradaki farkı 0.300 ile 500 arasında alabiliyorum. 0.0300, 0.0500 olarak değerlendiriyor. Veriler hep böyle devam ediyor. Hani şu an 500'de hani epoch değeri 500'de olduğunda yine değerleri tam tutsa dahi bizim için kabul demiştiniz ya. Ben 100'e kadar denedim. Şu son kullandığım kısımda yapamadım.
Hı hı.
Ama hani 500 için tam anlamıyla tümden çalışmadı. Bilgisayar dün çöktü. Program muhtemelen ağır geldi.
Hı
Bir 10 saat 15 saat bilgisayarı açık bırakınca, programda ağır olunca sürekli üstünde değişiklik yaptığım için çöktü bilgisayar.
hı.
Tekrardan çalıştırdığımda 500'e kadar değer alamadım ama benim kontrol ettiğim kadarıyla değer içindeki yani veri arttıkça daha doğru sonuç üreteceğine dair söylüyor zaten ChatGPT ve diğer kaynaklarda.
Hı
Düzelir diye umut ediyorum, öyle söyleyeyim.
hı.
Yani epoch değerini zaten 1000 için sonuç alacağız. 1000 de kesinlikle istediğimiz değerleri verir diye düşünüyorum ben de.
Evet, evet. Tamam, bence de. Tamam. Bir o zaman siz onun bilgisayarı biraz dinlendirip belki soğusun biraz. Sonra çalıştırın. Bine kadar çalıştırabilirsek eğer binden sonra sonuçları kaydedelim. Oldu mu? Kaydedelim çalıştırınca.
Tamam hocam, evet.
Sonuçları kaydedelim. Bir bakalım, bir bakalım. O şeyi de kaydedelim. Bine kadar çalıştırınca oluşan network'ü de yani transformer'ı da kaydedelim. Oldu mu? Onu nasıl yapacaksınız bir bak.
Nasıl yani hocam?
Nasıl yapacaksınız bir bakmanız lazım. Yani şöyle eğitiyorsunuz ya, 1000 epoch demek bir transformer yapısı var. Neural network'ümsü bir yapı var. Onun katsayılarını eğitiyorsunuz. O eğittiğiniz katsayıları bir şekilde kaydetmemiz lazım.
Yani normalde geçen sefer bildiri için aldığımızda ben aldığım bütün sonuçları şey yaptım. Bir Word'e yapıştırdım. Ha, bilgisayarda son çalıştırdığım kodu da gösteriyor ama tekrar üzerinde değişiklik yapıp kodu bir daha çalıştırdığımda ben aynı sonuçları göremiyorum ağ üstünde.
Yok, öyle değil. Şöyle şeyi kaydedebilmek lazım. Onu bir bakmanız lazım. Koddan transformer'ı, yani decoder ve encoder'le olan transformer yapısı var ya.
Evet.
O transformer'ın katsayıları var içinde. Bir neural network o. Bir çeşit neural network. Bir çeşit neural network o. Yani içinde katsayılar var. Bir sürü, belki 1 milyon tane şey var. 1 milyon tane olmasa bile belki 100 bin tane rakam var.
Anladım hocam. Da tam olarak ne istediğinizi şey yapamadım. Yani onu nasıl elde edebileceğim ya da neresinde olduğunu tam şey yapamadım. Hani net ne istediğinizi anlamadım aslında herhalde.
Şimdi şöyle, şimdi biz ne yapıyoruz şu anda? O kodu çalıştırdığınız zaman ne oluyor biliyor musunuz? Bir transformer yapısı var. Neural network yapısı var. Bir neural network yapısı var.
Tam yapay sinir ağı var, evet.
Yapay sinir ağları. Yapay sinir ağları yapısı var. O yapay sinir ağlarında biliyorsunuz weight'ler var, ağırlıklar var.
Tamam.
O ağırlıkları eğitiyorsunuz. Yani eğitiyorsunuz derken o ağırlıklar her epoch'ta değişiyor.
Anladım.
Dolayısıyla bizim aslında öğrenen sistem, akıllı sistem dediğimiz o transform, o ağırlıklar aslında, o ağırlıklar. Akıllı sistemin parametreleri o ağırlıklar. En son birinci epoch'tan sonra hata çok az oluyor çünkü o ağırlıklar optimuma yakın olmuş oluyor. O ağırlıklar optimuma yakın olmuş oluyor.
Peki bizim zaten kodun içerisinde encoder decoder yapısı var. Bunu sonuçlarda görmüyor muyuz hocam? Farklı nereden alabilirim ki bunun sonucunu? Değerler dışında.
Şöyle, o encoder decoder yapısının içinde işte ağırlıklar var. O ağırlıkları her epoch'ta eğitiyor sistem girdileri ve çıktıları vererek. Yani ses girdilerini veriyor. Bizim veri tabanı, dataset'teki ses girdilerini veriyor.
Evet.
Excel dosyasını çıkış olarak veriyor. Ve içinde o ağırlıklar değişiyor. Bir dakika, şurada bir tabletim olacak. Tabletimi getireyim de tabletini anlatayım. Bir saniye. Bir saniye. Grafik tabletim var da yazarak anlatacağım şimdi.
Tamam hocam. Ben de şeyi yansıttım tekrardan hocam size görmeniz için kodun hangi kısmıyla değişiklik yaptığıma dair. Kodun bir şu kısmıyla uğraştım. Yani normalizasyon falan yaptığım kısım bu kısım. Maksimum minimum değerlerini alarak değiştirdim.
Hı
Bir de kodun son kısmıyla çok uğraştım.
hı.
Modelin eğitildiği kısım. Oralarda değişiklik yapınca o en başta alamadığımız değerleri aldık aslında.
Tamam.
Yani iki kısmına ağırlaşıp yoğunlaşarak düzelttim.
Hı hı. Tamam. Şimdi bakın, siz paylaşımı kapatın, ben paylaşım yapayım.
Kapatacağım hocam hemen.
Bir dakika, Paint açmam lazım. Paint. Dur şunu büyüteyim bir. Şimdi bakın. Şunu paylaşayım. Pencere. Paint. Bakıyorum. Evet. Evet. Şimdi bakın. Şimdi bizim şöyle yapay sinir ağları veyahut da transformer modelimiz var. Yapay sinir ağları diyelim buna. Veyahut da yapay sinir ağlarının da içinde olduğu bir transformer modelimiz var. Oldu mu? Bunun içerisinde katsayılar var. Weight'ler var. Omega 1 1 1 mesela eşittir bir şey. Omega 1 2 1. Omega bunun gibi içinde belki 10.000 tane diyeyim ben şimdi atıyorum. 10.000 tane ağırlık var. Siz buna giriş olarak ses şeyini veriyorsunuz. Ses dosyasını. Çıkış olarak da text dosyası var. Mutfağın ışığını aç. Mutfağın ışığını aç. Burada giriş olarak mutfağın ışığını aç sesi var. Çıkışta da mutfağın ışığını aç text dosyası var. Epoch'lar yazıyor ya. Epoch 1 diyor mesela. Epoch.
Evet.
Her epoch'ta bunu gösteriyorsunuz. Bunu gösteriyorsunuz. Sistem bunlara göre 10.000 tane ağırlık hesaplıyor. 10.000 tane ağırlık hesaplıyor. İkinci epoch'ta yani sadece bunu değil tabii. Bütün veri setindeki bütün hepsini gösteriyorsunuz. Bütün datayı. Veri setindeki bütün datayı derken training datasını daha doğrusu. Training datasını. Eğitim datasını. Veri setindeki bütün eğitim datasını, eğitim verisini gösteriyorsunuz. Giriş çıkış olarak. Eğitim demek de ne demek? 10.000 tane ağırlığı hesaplıyor. Öyle ki bu giriş bu çıkışı versin. Tamam.
Anladım hocam.
Bu transformer'ın bu 10.000 veyahut da 10.000 değildir de 100.000'dir, bilmiyorum kaç tane olduğunu. Bu ağırlıkları var. En son birinci epoch'tan sonra 10.000 veya 100.000 tane ağırlık oluşmuş oluyor aslında. O loss diyor ya, loss var bir de val loss var ya.
Evet.
Onlar ne biliyor musunuz? O ağırlıkları kullanarak 10 bin şey birinci epoch'tan sonra bulduğu ağırlıkları kullanarak Loss dediği eğitim setindeki girişleri gösteriyor. Çıkışlara bakıyor. Gerçek olması gereken çıkışa ne kadar yakın? Ona bakıyor. Bu ağırlıklarla çarparak. Girişleri bu ağırlıklarla çarparak, toplayarak, bir şeyler yaparak bir çıkış elde ediyor.
Anladım.
Ve o çıkış olması gereken çıkışa ne kadar yakın? Loss sıfırsa birebir aynı demektir. Çıkışla olması gereken çıkış birebir aynı. Loss'un sıfır olması demek. Loss'un bir olması demek tamamen farklı. Hiçbirisi doğru değil. Tamamen farklı. Arada bir değerde sanırım 0.1 demek, emin değilim ama %10 hata yapıyor demek. Sistem %10 hata yapıyor.
Aslında ben onu kendim değerleriyle oynayarak da düzeltmeye çalıştım ama bu sefer de tam anlamıyla programın yapısına müdahale edemediği için hani manuel olarak bir çözüm olmuş oluyor. Bu da şey yapmadı.
Hayır hayır, onları değiştirmeyeceksiniz. Onları değiştirmeyeceksiniz. Onları oynamayacaksınız. Onları oynamayacaksınız. Onları değiştirmeyeceksiniz.
Hani aradaki sapmayı düzeltmek adına ve eğitim yaptım da olmadı zaten hocam.
Hayır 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 hayır. O sapmayı hayır, hayır hayır, olmaz olmaz, öyle olmaz. Öyle olmaz. O sapmayı
Sonra normalizasyonla düzelttim hocam.
o aradaki sapma zaten size sisteminizin ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor. Yani 0.1 demek eğitim verisini %90 doğrulukta tanıyor demek. 0.13 ise mesela bir de şey verisi var. Validation, validasyon verisi var. Doğrulama verisi. Yani tüm veri setimiz var ya, veri setini iki parçaya bölüyor sistem. Bir training eğitim verisi, sistemi eğittiği veri, bir de doğrulama verisi. Doğrulama verisi. Validation. Val dediği validation, doğrulama verisi. Sistemi eğitirken doğrulama verisini hiç göstermiyor. Dolayısıyla validation loss her zaman loss'tan büyük olur. Yani loss dediğimiz eğitim verisindeki hata. Eğitim verisini ne kadar doğru tanıyor. Validation loss dediğimiz daha önce hiç görmediği, eğitilirken hiç görmediği validation verisini ne kadar doğru tanıyor. Dolayısıyla her zaman için validation loss loss'tan büyük olur. Ne kadar aradaki fark az olursa genelleme o kadar iyi demektir. Genelleme, generalization performans o kadar yüksek demektir. Neyse, onlara şimdi şey yapmayalım da.
Hocam şimdi zaten şey hani 3 aydır koda uğraştığım için bunlara hakimim. Ondan yana sıkıntı yok. Ben de zaten loss'la val loss değer arasındaki hatayı biraz daha azaltmak için farklı yöntemler denemeye çalıştım. Dediğim gibi düşündüğüm o yöntem zaten olmadı. Manuel olarak değerlendirmiş oluyordu koda. Benim şu an tam olarak anlamak istediğim şu. Sizin benden tam olarak istediğiniz o yapıyı anladım. Tamam, yapay sinir ağını istiyorsunuz ama ben bunu ekrana nasıl yansıtabilirim?
Hı?
Ya da kodun içeriğinde bir kısımda var da benim oradan mı çekmem gerekiyor? Yani bunu nasıl
Aynen öyle. Aynen öyle. Kodun içerisinde bir kısmı bir değişkende tutuyor onu. Onu bir değişkende tutuyor.
Ha, bu değeri ekrana yazdırarak mı elde etmemi istiyorsunuz anladığım kadarıyla?
O değeri save etmek lazım. Bir dosyaya save etmek lazım.
Yani ekrana yazdıktan sonra zaten seyretmesi de kolay. Hani şeyden, zaten Google'dan Python save variable diye yazdığınız zaman onu şey yapıyor. Ekrana yazdırdığınız bir değişkeni, array'i kaydetmesi kolay. Ama o hangi değişkende Transformer'ın o ağırlıklarını hangi değişken veya değişkenlerde tutuyor? O önemli.
Tamam hocam, bir bakayım.
Hı? Hı?
Ben 500 epoch için çalıştırayım, bir de ona bakayım. Yine inşallah şey yapayım, size söyleyeyim.
Çünkü şöyle, netice itibariyle bizim aslında elde etmek istediğimiz sistem o Transformer'ın ağırlıkları. Yani eğitilmiş sistem olacak. Sonra yarın gün mesela diyelim ki gerçek bir sistem yaptık. Onu piyasaya sürdüğümüz zaman neyi piyasaya süreceğiz aslında? Birinci epoch'ta eğitilmiş olan ağırlıkları piyasaya süreceğiz. Orada onlar çalışacak yani.
Anladım hocam.
Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla o ağırlıklara siz konuşacaksınız mesela. Mutfağın ışığını aç diyeceksiniz. Eğitilmiş olan ağırlıklara. Onlar da diyelim ki val loss 0.05 değilse %95 doğrulukla mutfağın ışığını aç diye yazacak.
Tamam hocam, ben bir bakayım ona.
Tamam. Ya dolayısıyla bu ağırlıkları bir kere seyrettikten sonra şimdi eğitim süresi çok uzun sürüyor. Saatlerce sürüyor. Ağırlıkları bir kere seyrettiğiniz zaman onu göstermeniz, bana veya başkasına göstermeniz, bakın çalışıyor diye göstermeniz birkaç saniye alır en fazla. Yani eğitim uzun sürer. Anlatabiliyor muyum? Bir kere eğitip de kaydettikten sonra eğitilmiş Transformer'ı onu artık defalarca gösterebilirsiniz hızlıca.
Evet hocam. Ben bakayım, onu halletmeye çalışayım hocam.
Tamam, onun dolayısıyla tamam, koda bir bakarsanız eğer kodda nerede şeyler ama esas zor kısmını hallettiniz. Esas zor kısmı hallettiniz yani. Şimdi geriye kalanlar nispeten kolay kısımlar.
Tamam hocam.
Tamam. Var mı sormak istediğiniz bir şey?
Yok hocam şu an için.
Tamam. Cuma günü raporunuzu bekliyorum inşallah.
Şeyi hazırladım ikisinin, bu haftanın ikinin şeyi yapınca da çarşamba görüşürüz demiştik. Ben bir daha bakayım, çarşambaya söyleyeyim size inşallah.
Ha, tamam. Çarşamba bir daha yarın bir daha görüşelim inşallah sizinle. Google Meet'ten.
Tamam hocam.
Şey yapalım. Oldu. Siz yine çalıştırın. 1000 epoch'un sonucunda dediğim gibi de şey yapmaya çalışın. Kaydetmeyi, ağırlıkları kaydetmeye çalışın.
Tamam hocam.
Sonuçları aldıkça da ekran görüntüsünü de kaydedin bir yandan.
Tamam.
Tamam. Oldu. Var mı sormak söylemek istediğiniz bir şey başka?
Yok hocam, teşekkür ederim.
Tamam. Herkesten de arkadaşlar diğer derse katılmayanlardan da bekliyorum. Cuma günü 9.30'a kadar gelişim raporlarınızı bekliyorum. Herkese iyi günler dilerim. İyi günler Hatice Hanım.
İyi günler hocam.
Kaydı durduralım önce.